Ekranlarına hoş geldiniz. Yunanistan ile gerilim sürerken Genelkurmay İstihbarat Dairesi Eski Başkanı ve İstinye Üniversitesi GÜVSAM Direktörü Emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin'den gündeme bomba gibi düşen bir iddia geldi. Pekin, Yunanistan'ın Amerika'nın desteğiyle Türk Hava ve Deniz Kuvvetleri'ni imha edebileceğini söyledi. Sayın İsmail Hakkı Pekin şok iddiasıyla Yeniçağ T V'de. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın İsmail Hakkı Pekin.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler efendim. Katıldığınız bir televizyon programında A B D ve Yunanistan Türkiye'yi işgal edemez ama donanmamızı ve hava kuvvetlerimizi imha edebilirler dediniz. Bu iddianızı açar mısınız efendim? Niye böyle söylediniz?
Yani şöyle söyleyeyim öncelikle, e, bir defa Yunanistan'ın yerini iyi koymamız lazım. Yunanistan bin sekiz yüz yirmi bir yılında e, Mora isyanı başladığında e, o bu, burada bu devletin kurulmasını ön ayak olanlar Ruslar, İngilizler ve Fransızlardır. Amaçları da e, Osmanlı Devleti'ni zayıflatmaktır. Ve e, o günden bugüne yani çok büyük de katliam yapmıştır. O bin sekiz yüz yirmi birde e, yaptığı katliamda kırk bin kişi ölmüştür, çoluk çocuk dahil Mora'da. Dolayısıyla e, Yunanistan'ın yerini iyi koymamız lazım. Yani ve Yunanistan o günden bugüne hala e, aynı şekilde e, geçmişte Ruslar vardı. Şimdi İngilizler var, Amerikalılar var, Fransızlar var. Ona devam ediyor. Onların e, desteğinde daima Türkiye'yi zayıflatmak için ya da Osmanlı'yı zayıflatmak için, arkasından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni zayıflatmak için bir e, taşeron olarak kullanılmıştır. Bir maşa olarak kullanılmıştır ve kullanılmaya da devam etmektedir. Birinci tespitimiz bu. Bir defa bunu bir yere koyalım. Yani Yunanistan'da sorunlarımız biz şeyle halledemeyiz. E, görüşerek hallettiğimiz çok zor. E, çünkü e, denizin iki, yani karşıdaki, e, karşıdaki devletin mantalitesi çok değişik. E, o e, şeyin iki yakasını, e, Ege Denizi'nin, Adalar Denizi'nin iki yakasını e, şey yapmak istiyor.
Evet.
E, o bölgeyi kontrol etmek istiyor. Birisi bu. E, ikincisi e, yine e, söylemem gerekiyor. Bu nereden çıktı diye sorarsanız aslında e, daha önceden Rand Corporation'ın bin, e, işte iki bin dokuz yüz seksen altıdan itibaren zaman zaman oynadığı e, harp oyunları var ya da e, oynadığı bir takım senaryolar var. O senaryolardan birisi de budur. Deniz senaryosu, Deniz ve Hava Kuvvetleri senaryosu. O senaryoda bu işlenmiştir bu konu. Yani e, nasıl e, işte e, e, şeye, çünkü karaya çıktıkları zaman geçmişte olduğu gibi karadan Türkiye'yi işgal etmeleri mümkün değil. Yani e, böyle bir şey gerçekten mümkün değil. E, çok büyük zayiat vereceklerini biliyorlar. Türkiye'yi işgal etmeleri falan ak akla gelmeyecek bir şey. Onun için e, Türkiye'yi karadan tecrit etmeleri gerekiyor. Yani denizden tecrit etmeleri gerekiyor. E, eğer e, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetlerine çok büyük bir zarar verdirirlerse bu takdirde e, şey e, e, Türkiye e, zayıflatılmış, zayıflatılmış oluyor. Bir de e, düşünün e, işte şeye terör veriyorlar. E, arkasından e, o bölgeye Amerikan üssü kurdular. Dede Ağaç bölgesi dahil olmak üzere. Türkiye'nin oradan herhangi bir yere müdahalesi önlenmiş oluyor.
Peki efendim, bu ihtimali gerçekleştirebilirler mi?
E,
Yani Türk Hava ve Deniz Kuvvetleri'ni imha edebilirler mi? Yunanistan'ın veya Dede Ağaç'taki Amerikan üssünün buna gücü yeter mi?
ama Amerikan üssü, e, kastettiğim Amerikan üssü o değil. E, Dede Ağaç'taki Amerikan üssünün amacı e, orada Amerikan birlikleri var, Amerikan üssü var. E, Türkiye'nin e, Ege'deki bir kara savaşından sonra e, Yunanistan'a doğru yapacağı bir kara harekatını önlemektir. Yani e, dolayısıyla e, bu kara harekatını önlemek için oraya e, önleyecek bir üs orası. Yani e, Türkiye oraya e, Amerikan gücü olduğu için taarruz etmekte zorlanır. E, yani Türkiye'yi durdururlar e, o bölgede. Yani amacı o. Türkiye'nin e, karadan cevap vermesini engellemek. Şimdi e, öbür tarafa gelin, gelince e, geçmişte bunlar olmuş. Geçmişte baktığımızda e, Türk, e, Türkiye'nin ya Osmanlı'nın mesela bin sekiz yüz yirmi yedide Navarin'de donanmasını yakmışlar. Kimler? Yine işte e, İngilizler, Fransızlar, Ruslar e, o bölgede isyanı bastırmakla görevli olan İbrahim Paşa'nın e, yani bu Mehmet Ali Paşa'nın oğlu e, İbrahim Paşa'nın e, şeyini yakmışlar Navarin'de donanması ve Osmanlı donanması kalmış. Ondan evvel bin beş yüz yetmiş birde e, Osmanlı Devleti Kıbrıs'ı almış ama e, İnebahtı, Çeşme önlerinde İnebahtı e, şey e, donanması e, çok ağır bir tahribata uğramış ve bir daha e, Osmanlı şeyde ne e, Hint Okyanusu'nda ne de Akdeniz'de e, gerçekten üstünlüğü ele geçirebilmiş, geçirememişler. Ve hatta e, Portekiz gibi bir devletin e, Hint Okyanusu'nda e, bizim donanmamız yenmiş. Yani bunlar var. Sivastopol'da yine bir bizim donanmamızın yakılması var. Yani bunlar e, çok önemli. Onun için e, tarihten ders almamız lazım ve bu, bu senaryo uygulanıyor. Bu senaryoyu uygulamak için de gerekli çalışmaları yapıyorlar. Şimdi kastettiğim şu. E, biliyorsunuz şeyden itibaren, bizim Boğaz önü adalarından itibaren, Boğaz, Boğazların çıkışından itibaren, Türk Boğazlarının Çanakkale'den e, itibaren baktığımızda e, birçok ada var. Adaların, e, özellikle Boğaz önündeki adalar e, silah, silahsızlandırılması gereken adalar. O, o şeyle Doğu Ege Adaları o maksatla, e, Kuzey Ege Adaları veyahut da o maksatla verilmiş şeye, e, Yunanistan'a. Yani bu adaları silahlandıramazsın. Silahlandırırsan Türkiye'ye tehdit olur bunlar. Dolayısıyla e, bu şekilde verilmiş. Ne zaman, nerede verilmiş? Lozan'da verilmiş. Güney'in, güneyde de işte e, on iki adalar dediğimiz adalar var. Aslında on ikiden çok fazla ada var. E, şey de bunlardan biri, e, Meis Adası da Türkiye'ye <laughs> yani iki kilometre mesafede. E, o da e, o adalar da yine e, İtalya tarafından e, Paris Antlaşması'yla bin dokuz yüz kırk yedide e, şeye e, silah gayri askeri statüde ada olarak verilmiş. Yani dolayısıyla buraları silahlandırmamız lazım ama Yunanistan şimdi her, her tarafı silahlandırıyor. Birisi bu. E, ikincisi e, Amerikan üsleri kuruyor etrafında. Bu Amerikan üsleri evet e, bir kısmı şeye, Rusya'ya karşı oluyor ama Amerikan üsleri vasıtasıyla Ege Denizi'ni kontrol etmeye çalışıyor. Amerika'nın niyeti de bu zaten. Ege Denizi, Boğaz çıkışını, Adalar Denizi'ni kontrol etmek, Doğu Akdeniz'i kontrol etmek. Burayı kontrol edecek şekilde e, hem adalara e, hava savunma sistemleri koyuyor. İşte en son e, dün galiba e, Amerika Birleşik Devletleri e, şey olan Kıbrıs e, Rum yönetimine olan e, şeyi, silah ambargosunu kaldırdı. Yani bir, e, daha evvelden bir kısmını kaldırmış, şimdi tamamını kaldırdı. E, düşünün, bakın adım adım gidiyoruz. Yani e, güçlendiriyor. E, bütün bu adaları silahlandırıyor. Ve bu adaları işte konuş, Amerika üsleri de olmak üzere konuşlanıyor. E,
Ambargonun kal özür dilerim, e, araya girdim, bağışlayın. E, ambargonun kaldırılmasıyla ilgili olarak e, Mavi Vatan'ın da isim babası emekli tüm amiral e, Sayın Cem Gürdeniz şu, Gürdeniz şu yorumu paylaştı sosyal medyada. A B D'nin Kıbrıs Rumlarını silahlandırması mevcut gerginliği katlayacaktır. Yunanistan'ın silahlandırılmasından sonra Türkiye'nin batısı ve güneyinde bir nevi Ukrayna modeli uygulanmasına geçiliyor. Peki Rum ve Yunan Türk'le savaşmaya hazır mı, istekli mi?
doğru.
O zaman ben e, hemen böyle sorayım. E, Ukrayna'da Donbas bölgesinin işgali gibi e, Trakya'da bir işgal planı e, gerçekleştirmeye kalkışılabilir mi? Yapılabilir mi? Demiyorum, diyemiyorum, demiyorum, e, diyemem.
Bizim bizim taraf, bizim tarafımızdan mı?
E, Yunanistan tarafından.
Yunanistan diyorum. Yani e, tam tersini söylüyor. Yani şey, şunu söylüyor şey. Yani e, şey, şeyi e, şöyle bir şey olabilir. O ayrı bir senaryo olabilir. Yani o e, ben Donbas bölgesi gibi bir e, işgalin olabileceğini falan sanmıyorum bölgede. Yunanistan'ın Türkiye'ye karadan yapacağı bir işgal de olacağını sanmıyorum. Çünkü onlar e, bin dokuz yüz yirmi ikide e, gereken dersi aldılar bu konuyla ilgili. E, Türkiye'nin karadan işgal edilemeyeceği açık ve net olarak belli. Yani bu konuda şeyimiz yok, e, sorunumuz yok. E, asıl sorun şu, biz şunu söylüyoruz. Yani e, çok sayıda sorunumuz var. Sorunlardan bir tanesi de karasularının e, altı milden daha yukarıya, yani yedi mile, dokuz mile, sekiz mile veya on iki mile çıkartılması. E, Yunanistan bunun üzerine e, çalışıyor ve e, Türkiye e, bu, bu konuyla ilgili diyor ki eğer böyle bir şey yaparsan, yani karasularını altı milin üzerine çıkartırsan bunu savaş sebebi sayarım diyor.
Hı hı.
Şimdi senaryo böyle. E, şimdi savaş sebebi saydığı zaman Türkiye, e, diyelim ki Yunanistan Amerika'ya güven, güvendi, e, şeylerini on iki mile çıkardı. E, karasularını veya on mile çıkardı. Yani sonuçta Türkiye'de gitti birkaç adasını, bu e, silahsızlandırması gereken birkaç adayı ye, e, şey yaptı. E, uçar birlik harekatı yaptı. Aldı adaları.
Hı hı.
Şimdi bu, al sana savaş. Yani e, bu önceden tezgah alınır. Türkiye'nin hareketleri şey gibi gösterilir. E, yani sanki Türkiye e, Yunanistan'a e, taarruz etmeye mecbur olur. Yani nasıl e, Rusya'yı e, Polo, şeye, e, Ukrayna'ya taarruz etmeye mecbur ettiler. Türkiye'yi buna mecbur etmeye çalıştılar. Ve arkasından da oradakinden farklı olarak e, Türkiye daha buraya girmeden e, önleyici taarruz olmak üzere, önleyici taarruz, Türkiye bize taarruz edecek diye e, önleyici taarruz olarak Yunan Hava Kuvvetleri, e, Amerikan Hava Kuvvetleri desteğinde Ege'de e, böyle bir savaşa girişebilir. E, tabii e, bizim e, donanmamız da Ege'de e, Yunan donanması ve artı Amerikan donanması, çünkü e, zaman zaman uçak gemilerini o bölgeye getiriyorlar, diğer gemilerini de getiriyorlar. E, savaşabilirler ve Türk donanmasını e, eğer dikkat etmezsek Türk donanması ve Türk Hava Kuvvetleri çok büyük e, hasara uğruyor. Çok büyük bir e, şey uygulayabilir. E,
Peki efendim,
evet.
NATO üyesi ülkeler arasında bu tip bir e, savaş ya da çatışma meydana geldi mi? Bunun örneği var mı? E,
Şimdiye kadar şimdiye kadar gelmedi ama sonuçta bu savaş çok e, yani hava ve deniz kuvvetleri arasındaki muharebeler e, çok çabuk olacak muharebeler. Yani düşünün, e, çıktı sizin e, bir anda e, şeylerinizi, birkaç üstünüzü, limanını bombaladılar, hava kuvvetlerinizi bombaladılar. E, çok büyük hasar verdiler hava kuvvetlerine, e, ağır e, hasar verdiler. E, deniz kuvvetlerini bombaladılar ve hemen araya girdi. iki yüz NATO ülkesi savaşamaz falan diye Amerika. E, sonuçta e, şey kalır. Sizin e, hatta bu yapılan e, Rand Corporation raporunun şeyinde, e, senaryosunda şey de var. Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahalesini de engellemek. E, Amerika e, orada diyor ki Türkiye'ye e, senaryo içerisinde e, Kıbrıs'a müdahale edersen e, müdahale gemilerini batırırım diyor ve müdahale ederken Türkiye o gemileri batırıyor. Yani e, orası da e, bu durum. Şimdi peki Türkiye bu duruma düşebilir mi? Düşebilir. Şöyle düşebilir. Türkiye'nin e, biliyorsunuz F otuz beş alımını engellediler. Şimdi F on altı istiyor. E, karşı taraf e, e, işte Rafale'di, F otuz beş'ti, F on altı'ydı, modern F on altı'ydı falan. Bunları vermeye çalışıyorlar. E, şöyle alıyorlar. E, e, Türk Hava Kuvvetleri e, eğer bu böyle devam ederse, ki tedbir alacak, Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi, ted-, tedbir alınmazsa zayıf şey yapabilir, zayıflayabilir. Yani e, hem nitelik açısından hem nicelik açısından zayıflayabilir. Aynı şekilde e, Kıbrıs'a gidecek olan e, şey e, takviye, oradaki e, adadaki e, şey, e, gerçi adadaki e, barış gücü unsurlarını, barış gücü e, gücünü Türkiye modernize ediyor. E, o ayrı bir konu. Ama sonuçta orası da zayıflatabilir ve oraya Türkiye'den e, uçakla veyahut da işte e, şeyle, gemiyle veyahut da e, başka türlü bir takviye e, gerektiği zaman o takviyenin e, Amerika tarafından, yani Doğu Akdeniz'de konuştu, e, Girit'te veya başka yerde konuştu, e, Amerikan güçleri tarafından ya şey tarafından, e, A B D ve Fransa güçleri tarafından durdurulabile-, durdurulabileceğini değerlendiriyoruz. Böyle bir senaryoda bu da var. Yani niye bunu söylüyorum? Çünkü hem Amerika hem Fransa e, şeyle e, bir anlaşma yaptı. E, ne derler, e, Yunanistan'la e, karşılıklı e, takviye, şey anlaşması, e, güvenlik anlaşması. O anlaşmaya göre e, Türkiye'ye herhangi bir taarruz olduğu zaman, şey, Yunanistan'a bir şey olduğu, taarruz olduğu zaman Fransa Yunanistan yardımına gidecek. Aynı şey Amerika Birleşik Devletleri tarafından da yapıldı. Düşünebiliyor musunuz? Yani e, böyle adım adım döşeniyor taşlar. Yani biraz daha zaman geçtiği zaman sizin elinizdeki, eğer modernize etmezseniz e, F on altılarınız, çünkü F on altıları işte bir kısmı e, eski o, e, e, model, e, blok otuz, blok kırklar var. Bunları şeye, blok yetmişe e, çevirmeniz gerekiyor. Bunun için de çünkü o, bu blok otuzlarda, blok kırklarda bazı radarlar var. Onlar mekanik. Yani e, hedef tespit, hedefe e, odaklanma konusu mekanik olarak yapılıyor. E, o radarların değişmesi lazım. O radarların e, pilot devreye girmeden otomatik olarak e, hedef tespiti yapması lazım. Hedefi işte kilitlenmesi lazım falan. E, bunlar mekanik. E, bir defa e, bu bir. İkincisi eksiğimiz var. Bu eksik için işte kırk tane modern F on altı istiyoruz. V seri, şey, V serisi F on altılar. E, bir de e, mevcut F on altılarımızda kendimiz e, modernize etmemiz gerekiyor. Zaten Türkiye'nin e, malzeme ve ke-, kit olduğu takdirde daha evvel F on altıları yapmıştı. F on altıları Mısır'a da F on altı yaptık, gönderdik. Yani çok rahatlıkla bunları e, şey yapacak, e, modernize edecek gücü var, teknik e, var. Ama alamazsak o zaman mutlaka e, hava kuvvetlerimizi e, belli bir oranda tutmamız lazım. Çünkü deniz kuvvetlerinin harekatı şeye bağlı, hava kuvvetlerine bağlı. Çünkü, çünkü hava kuvvetlerinin üstünde onları, deniz kuvvetlerinin üzerinde onları koruyacak bir hava gücüne ihtiyacımız var. Ee, karşı tarafın hava gücünü önlemek ve aşağıdaki deniz unsurlarını e, imha etmek için. Bir defa e, bu olmazsa olmaz. İkincisi, Kıbrıs'a müdahale için, Kıbrıs'a işte takviye için e, bir takviye gücüne ihtiyacımız var. O işte ne kadar e, şeyse e, yakın olsa da e, bir yerden bir yere gitmek var. Bunun kesilmesi e, ihtimali var. Şimdi bütün bunlar, bütün bunlara baktığımızda gerçekten böyle bir senaryonun olabileceğini değerlendiriyoruz. Ee, şöyle de olabilir. Tabii e, Türkiye bu konuda istihbari bilgileri var, istihbarat teşkilatı var, e, askeri istihbaratı var, deniz istihbaratı var. Bu konuyla ilgili önemli bilgiler alıyor. Yani önce sadece hazırlık için değil, herhangi bir baskın olabilir mi hava kuvvetleri? Yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi e, kaldırdılar, limanları bombalıyorlar. Bu sırada e, Türk Deniz Kuvvetleri şeyden e, geçiyor. E, nereden? Boğazlardan geçiyor. E, Boğaz önünde Türk Deniz Kuvvetleri'ni e, uygun olmayan pozisyonda yakalayabilirler. E, yani bütün bunlara bütün bunlara bakmamız lazım. Tabii bunların yanında bir de e, hava savunma sistemine, e, hava savunma sistemlerine gerekiyor. Şimdi bütün o adalarda baktığımız zaman, bak, Türkiye'den çıkın, adalar e, adalar denizine baktığınız zaman sizin kıyınız boyunca e, Boğazlardan Girit'e kadar uzanan adalar var. Bunların hepsinde çok büyük bir kısmında şey var. E, hava savunma sistemleri var. E, modern hava savunma sistemleri var. E, şeye doğru derinlik vermişler. E, Yunan kıta, kıtasına doğru. Bizim elimizde işte kendimizin yaptığı orta ve kısa menzilli hava savunma sistemleri var ki onların
Hı hı. Ee, Sayın İsmail Hakkı Pekin ile e, konuşmaya devam ediyoruz. Fakat kendisinin e, bağlantısında sanırım bir problem yaşandı. E, Yunanistan ile yaşanan gerginlikte Kıbrıs e, uyarısı yaptı. E, Ege Denizi'ndeki özellikle de e, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetlerinin e, acilen e, tedbirlerinin artırılması e, gerektiğine vurgu yaptı. E, kendisine teşekkür ediyoruz bu önemli açıklamaları için. E, sizlere de teşekkür ediyoruz sevgili seyircilerimiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.